Gürün'de okuduğum dönemlerde de yani çocukluktan itibaren şeyle ilgileniyorsun, işte siyasetin içine doğduğun için siyasetle ilgiliyiz zaten.
Nasıl siyasetin içine doğdun? Öyle bir yapı mı var? Öyle bir ortam mı var?
Yani şöyle köylerde bizim 77-78 yıllarında özellikle Mehmet Koç, işte Abzer Karakoç bizim yakın köydür. Mehmet Koç annemin köylüsü, aynı zamanda annem akrabalar. Onlar siyasi olarak o bölgelerde siyasi çalışmalar yapıyorlar, geliyorlar köylerde çalıyorlar, söylüyorlar. Ben Mahsuni'yi çok erken yaşlarda dinlemeye başladım. Hepsinin böyle bir etkisinden dolayı biz daha ilkokul belki ikinci, üçüncü sınıfta solcu olduk, devrimci olduk falan böyle. Oraya doğduk yani. Çevrenin içerisine yani o yaşadığı ortamın içerisine doğduk. Dolayısıyla orada kulaklar hep aşina, işte solcu, devrimciyiz, ilericiyiz falan filan gibi laflar ama en çok da devrimciyiz şeyi kulaklarda. Şimdi o yıllarda da ben daha yeni bağlama çalmaya falan başlamışım. Bağlama falan öğreniyorum. Öğrendiğim şeylerde devrimci marşlar falan oluyor. Devrimci marşlar çalıyoruz. 79'da ortaokul 1. sınıfta 1 Mayıs döneminde gittik, orada işte devrimci marşlar çalıp söylüyoruz falan. İşte orada şeyler, kaoslar var, kargaşalar falan var. İşte karşılıklı atışmalar falan var. Ama yani orada çok ciddi bir şeyle karşılaşmadım tabii ben. Yani öyle bir çatışmalarla, özellikle birbirinde aileler birbirini tanıdığı için ufak tefek olaylar oluyordu ama böyle büyük şeyler olmuyordu. Ya o dönemde mesela o şeyi çok iyi, o yüzden hatırlıyorum. Kendim de işin içerisinde olduğum için 13-14 yaşındayım ama 12 Eylül öncesi, 12 Eylül'de 14 yaşındaydım ben. Ama sanki daha böyle çok, işte belli yaşa gelmiş, ergenliği geçmiş, işte 17-18 yaşındaki insanlar kadar o dönemi iyi hatırlıyorum. Çünkü İstanbul'a geldim. İstanbul'da da yine akraba hepsi, işte kimisi tipte siyaset yapıyor, kimisi başka siyasi yapılarda siyaset yapıyor. Legal yapan var, illegal yapan var siyaseti. Onların içerisine doğuyorsun. Geliyorsun, geldik, gelir gelmez işte gece sokağa çıkamamalar var falan filan. Böyle bir kaosun ortasındasın. Tam o ortamın içerisinde 12 Eylül'de karşılaştığımızda, sabahleyin bir duyduğumuzda algılamakta, anlamakta zorladığımız bir şey yaşadık, bir dönem yaşadık. Tabii çok uzun sürmedi. Tutuklamalar ailede, bizim aileden, akrabalardan gözaltılar, şunlar bunlar almaya başlayınca tamam, kime karşı yapıldığı belli oldu. 2-3 şey içerisinde, 2-3 gün içerisinde yapılan darbenin, 12 Eylül faşist darbesinin kime yönelik yapıldığını o dönemde kavramış olduk, anlamış olduk.
Şimdi siyaset böyle bir şey. Ha diyeceksin ki o günden bugüne değişti mi? O günden bugüne işte atılan o tohum, ne yazık ki demeyeceğim ki benim için onur kaynağı bu. O günden bugüne kadar o siyasi görüş, siyasi yelpaze bende hiç değişmedi. Ya ben sosyal demokrat çizgiye hayatım boyunca gelmedim. Hayatım boyunca hep sol sosyalist çizgide, devrimci çizgide bugün geldiğim ya işte 59 yaşında 60'a merdiven dayadık. Ben kendimi bildiğimde 79 siyaseti 78-79, 40 küsur yıldır sol sosyalist çizgide dünya görüşümü devam ettirmekteyim. Katlanarak, kendimi geliştirerek, işte okuyarak, daha iyi anlayarak, sosyalizmi kavrayarak, sosyalizmin ne olduğunu, komünizmin ne olduğunu okuyarak, kavrayarak, verdiğimiz mücadelelerle, tabii biz ondan sonraki yıllarda hem yayın alanında olsun hem diğer örgütsel mücadelelerde olsun ki bir dönem sendikada mücadele ettik, bir dönem İşçi Sağlığı Derneği gibi derneklerde daha böyle spesifik alanlarda mücadele ettik. Hep o yaptığımız mücadeleler sürecinde o dünya görüşümüzü de geliştirdik, katmerlenerek geliştirdik. Onun üzerine de inancımızı pekiştirdik. 89'daki dünya genelindeki Sovyetler Birliği'nin yenilmesi, yani işte o yenilmesi diye tabir edelim. O süreçten sonra bile biz sosyalizme olan inancımızı kaybetmedik. Tam tersine sosyalizme olan inancı bizde daha da arttı, daha da gelişti. Ve bugün hala aynı şekilde aynı yerde duruyorum. Fikri olarak, dünya görüşü olarak aynı yerde duruyorum.